Usta Tamirci kanalından herkese hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Husqvarna 120 veya 236 modellerinde kronik karbüratör arızası nasıl yaptığımı anlatacağım. Öncelikle videoyu sonuna kadar izlemenizi, kanalıma abone olmayı ve videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi elimizde olan tek boğazlı bir karbüratör, Çin malı, işte Stihller olsun, normal Hyundai olsun, Rapco olsun, normal standart bir karbüratör. Gördüğünüz gibi orijinal çift boğazlı karbüratörü de görüyorsunuz. Bunu bu şekilde söküyoruz. Eski karbüratörü yeniden çıkarıyoruz ve buna tek boğazlı karbüratör takacağız. Gördüğünüz gibi karbüratörümüzü söküyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karbüratör adaptörümüzü söktük. Burada orijinal 2 adet delik bulunmakta. Bu deliklerin üst deliğini kapatacağız arkadaşlar. Tek boğaza çevirmek istiyoruz bu karbüratör olarak. Yani 2 adet delik var. Bir adet deliğini körlüyoruz. Üst deliğini körleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir adet şamyel vasıtasıyla ve yapıştırıcı vasıtasıyla beraber birlikte bu üst deliği körleme yapacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok kolay bir şekilde körlemeyi yapıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar pürüzsüz bir şekilde karbüratörün adaptörünü körledik. Gördüğünüz gibi yapıştırıcı sürdük. Görüyorsunuz 10 numara oldu. Şu andaki yapmamız gereken işlem ise eski karbüratörden çıkan benzin girişindeki sarı boruyu çıkarmamız. Gördüğünüz gibi bir pense yardımıyla veyahut da işte karga burun yardımıyla bunu sağa sola hareket ettirerek rahat bir şekilde söküyoruz. Söktükten sonra muhtemelen 3 milim geliyor o aralarda. Yani 3 milim, 3,5 milimden delebilirsiniz. 3.2 matkap varsa onunla da delebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi karbüratörün alt kısmından sol deliğinden beri tam o deliğe gelecek şekilde buradan alt kısımdan delik açacağız arkadaşlar.
Deliğimizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi matkabımızla. Ben 3,5 mm ile deliyorum. Yani sonuçta yapıştırıcıyla tutacak. Yapıştırıcı arada kalması için, daha güzel tutunma yüzeyi olması için 3,5 mm matkap ucuyla beraber delmenizde daha iyi oluyor. Gördüğünüz gibi deliğimizi tam deldik sol taraftan beri ve buradaki oluşan sarı boruyu yerine bu şekilde oturtacağız. Bir miktar yapıştırıcıyla beraber üzerine zaten damlatmanız yetiyor. Ufaktan ince ince nokta nokta yaparak yuvarlak bir şekilde 360 derece yapıştırıcıyı sürdükten sonra gördüğünüz gibi yapıştırıcıyı sürüyoruz üzerine. İnce ince ufak ufak, çok damlatmaya gerek yok. Zaten oradaki yüzeyi tutsun yetiyor. Gördüğünüz gibi yapıştırıcımızı yaptık. Şu anda yerine yapıştırılmak üzere hazır. Az bir şey sokun arkadaşlar. Çok yukarı kadar gitmesine gerek yok. Çünkü deliğe 0'a 0 olacak yani. Karşıdan beri gördüğünüz zaman karşısı açık görünecek. Gördüğünüz gibi bakın. Karşıdan beri karşıyı görebileceğiz yani. Çok yukarı doğru kaldırmayacaksınız. Tam çıktı çıkacak seviyesinde, set seviyesinde olacak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karbüratördeki klingit contayı da kestik. Görüyorsunuz üst taraftaki deliği kesmiyoruz. Çünkü üst taraftaki deliği körlediğimiz için o taraf dümdüz kalıyor. Sadece alt deliği açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ona dikkat etmenize yarar var. Yerine oturtuyoruz. Şarjıyla sıkabilirsiniz veyahut da işte normal Tork 25 veya T25 uçla, Bits uçla beraber sıkabilirsiniz. Evet, sıra geldi karbüratör montajına. Sağ taraftaki delik benzin girişi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biraz kısa gelebilir veyahut da işte benzin borusu ince gelebilir. Bunu bir şekilde sarı boruya sokmamız lazım. Karbüratöre giriş yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde oturdu. Benzin girişini taktık. Sonrasında ise sol taraftaki oluşan ayar civatalarının H ve L ayarı olan taraftaki gördüğünüz gibi elimle gösteriyorum şu anda. Bu benzin emişi arkadaşlar. Benzin emişi. Bakın. Benzin memesine bastığımız zaman emiş yapıyor arkadaşlar. O boruya gidiyor. Diğer taraftaki çıkan da bakın depoya geri dönüş yapıyor. Bizim bağladığımız sistem nasıl? Ortadaki civata var arkadaşlar. Şu anda ortada gördüğünüz gibi yeşil bir hortum iniyor aşağıya. Yeşil hortumda en alttaki deldiğimiz deliğe gidiyor arkadaşlar. Evet, yaptığımız sistem bu kadar basit. Şimdi gelelim nasıl çalışıyor. Görelim, birlikte izleyelim.
Arkadaşlar motorumuzu topladık. Gördüğünüz gibi Husqvarna 120 modeli bu. Diğer modellerde de aynı. Husqvarna 236 olsun, 240 modeli olsun fark etmiyor. Hani diğer modeller içinse aynı şekilde karbüratör değişim işlemi yapabilirsiniz. İlk başta benzinimizi pompalıyoruz buradan. Bununla alakalı ayar videoları var arkadaşlar. Benim kanalımda izleyin bunları. Hani nasıl yapılacak, nasıl ayar yapılmayacak, nelere dikkat etmeliyiz karbüratör ayarı yaparken. Onlarla alakalı bir dünya video var. Benim kanalımda izlerseniz iyi olur. Ben ona göre bir ayar yaptım. Yani iki vidayı da sıkıp 3 tur gevşetiyorsunuz. 12 ile 6 arası. Yani daha çok soru soran arkadaşlar varsa da benim kanalımdan videoları izlesin. Ona göre karbüratör ayarı yapsın. Bakalım şimdi karbüratör ayarı nasılmış. Şu an stop. Şu anda start. Dediğimiz gibi jig de yok şu anda. Jiglesiz çekeceğiz bunu. En fazla iki kere fazla çekersiniz jigli olduğu zaman. Şöyle çekeceğiz bak. 3 4 çekişte çalıştı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Jigliye gerek yok. Yani soğuk havalarda zaten eksinin altına inmediği sürece hava derecesi zaten eksiye de inmiyor. Dediğimiz gibi hani karda odun kesecek haliniz yok. Normal işte normal 3 derece, 5 derece, artı 3, artı 5 derecede odun falan kesebilirsiniz kış zamanı. Yaz zamanı genelde zaten lazım oluyor motorumuz. Gördüğünüz gibi tek çekiş alıyor şu anda. Görüyorsunuz arkadaşlar motoru. Şu anda saat gibi çalışıyor arkadaşlar. Bakın saat gibi şu. Gördüğünüz gibi şu anda bir sıkıntı yok motorda. Bakın. Yani stop etme durumu, ondan sonra ne bileyim kendi kendine çalışması, gaz yemesi falan hiçbir sıkıntısı yok gördüğünüz gibi. Yağ gibi motor. Husqvarna 120 modeli. Eğer zincir dönüyorsa üst taraftaki civatayı saat yönü terse doğru gevşetirsiniz. Onlar zaten basit. Gördüğünüz gibi motor saat gibi çalışıyor. Yani zaten bundan fazla bir şey de beklemeyin. Çok ses de beklemeyin. Şu anda motorumuz gayet güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani sistem süper. Şu anda bir deneme yapalım tekrar. Bakın arkadaşlar. Her çekişte alıyor. Bakın. Yani hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar motorda. Motor canavar gibi çalışıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar pompalı bir karbüratör takmanız lazım. Yani 3 girişli olacak. Üstten bir delik, alttan da 2 tane, yanlarda 2 tane delik olması lazım. 3 girişli. Siz 3 girişli karbüratör almanız lazım. Dediğimiz gibi. Yani bunun yapması basit arkadaşlar. Tek şey karbüratörde bitiyor gördüğünüz gibi. Çift delikliydi bu. Bu deliğini teke düşürdük. Yani jetleri kapattık. Bilmeyen arkadaşlar için sadece tek delikten devam ettirdik. Yani motorumuz canavar gibi çalışıyor gördüğünüz gibi. Siz de bu şekilde kendiniz yapabilirsiniz. Yani Husqvarna olarak 120 olsun, 236 olsun. Bütün modelleri için bu sistemi uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda sistem süper. Şu şekilde gördüğünüz gibi sizlere göstereyim. Yani bir sıkıntı yok arkadaşlar şu anda. Canavar gibi çalışıyor motorumuz. Tekrar bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar motor süper. Şahane ötesi oldu. Gördüğünüz gibi. Yani siz de aynı şekilde motorunuzu Husqvarna tip 120, 236, 240 modellerini bu şekilde videoda gösterdiğim gibi tek boğazlı karbüratöre çevirebilirsiniz. Yani bu şekilde usta tamirci olarak kanalıma abone olmayı ve videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Unutmayın ki bilgi paylaştıkça güzeldir. Sizler bu videomu arkadaşlarınızla WhatsApp'tan, Instagram'dan, TikTok'tan paylaşın. Daha çok abonelerimiz olsun. Evet, kanalımız sizlerle birlikte biraz daha üst seviyeye büyüsün. Bu motor kendi şahsıma ait motor. Yani bozuktu zaten. Dediğimiz gibi tek boğazlı karbüratör değişimi yaptık. Yani revizyon yaptık komple. Dediğimiz gibi artık odun kesimine hazır. İşte küçük dalları budamak için, küçük ağaçları kesmek için, fındık odunu yapmak için genelde işte ufak tefek kalas malas kesmek için, odun, kışlık odun, ufak tefek odunları kesmek için ideal bir motor. Az yakıtta dediğimiz gibi. Zaten evde duruyordu bu motor. Canlandırayım dedim. En azından iyi bir şekilde canlandırdık motoru. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu şekilde videoların devamı gelecek. Kanala abone olmayı ve videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.